Hindistan bu kez dar kanallar arasından göz kırpıyor. Fotoğraf gezgini palmiyelerin ardında güneş batarken ekvator kuşağının renklerini sizler için kadraja alıyor.
देखा देखी दिल मेरा चुड़ गए रे, लेके परदेसी दिल उड़ गए रे। देखा देखी दिल मेरा चुड़ गए रे, लेके परदेसी दिल उड़ गए रे। छम्मा छम्मा हे छम्मा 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 बाजे रे मेरी पैंजणिया रे, छम्मा छम्मा बाजे रे मेरी पैंजणिया।
Fotoğraf gezgini Kerala kanallarında.
सांसों में समाऊं राजा तेरे पास आऊं, तेरी सांसों में समाऊं, तेरी नींदें चुरा लूं।
Az sonra fotoğrafın gezgin dörtlüsü gizli kanallar arasındaki Hindistan'ı keşfe çıkıyor. Adalarda saklı Hint köylerini, Hindistan cevizi ormanlarını ve Kerala'nın inanılmaz doğasını sizlerle paylaşıyor.
देखा देखी दिल मेरा जुड़ गए रे, लेके परदेसी दिल उड़ गए रे।
Akşam üzeri Koçin'de fotoğraf çekmeye çıkan Niko Guido'dan fotoğraf ipuçları,
Anahtar kelime sabırdır.
Hint müziğinin ayrıntıları, egzotik yemekler ve muhteşem gün batımları birazdan fotoğraf gezgininde.
Bu sabah henüz uyanamadık. Sivrisinekler uyutmadı. O yüzden eee, gün zor geçecek gibi ama herhalde göreceğimiz güzel manzaralarla, çekeceğimiz güzel fotoğraflarla gün ilerleyen saatlerinde kendimizi daha iyi hissedeceğiz. Ne diyorsun Ragıp?
Ee, sana katılıyorum. Gayet güzel bir gün olacağı benziyor. Çünkü bu turda e, Backwaters kanallarda gezeceğiz. Su kanallarında, yeşillikler arasında, küçük küçük nehirler arasında dolaşacağız. Ee, o nehirler ayrıca çeşitli kokonat ağacından yapılma e, bir takım malzemelerle, e, o kokonat ağaçlarıyla ilgilenen köylülerle, onların ürünleriyle e, tanışacağız. Neler yaptıklarına bakacağız. İlginç bir gün olacağı benziyor. E, uyanamadık evet. Biraz erken bir saatte. Biz de geç yatmıştık. Ama güzel bir gün olacak.
Gezginlerimiz araçla ilerlerken gelin biz de Hindistan'a geldiklerinden beri bindikleri her vasıtada onlara eşlik eden dünyanın en ilginç müziklerinden biri olan Hint müziğinden biraz bahsedelim. Hint kültürü tüm öğeleriyle birlikte batıda hızla moda haline gelen bir kültür. Esnek dini ritüelleri ve meditatif ibadet biçimleri Batılıları kolaylıkla cezbediyor. Tabii Hindistan'ın dolaşımda olan tüm kültürel öğeleri arasında müzik de yerini almış durumda. Hint müziği meditasyondan dansa pek çok alanda etkileyici bir biçimde ilgi görüyor.
Pushpadanta उवाच।
Dünyanın en eski müzik türlerinden biri sayılan Hint müziği, siyasal, etnik ve kültürel bakımlardan farklılık gösteren Kuzey ve Güney Hindistan ayrımındaki gibi iki farklı müzik türü olarak değerlendiriliyor. Kuzey Hint müziği Hindustani ismiyle, Güney Hint müziği ise Karnatik ismiyle anılıyor. İkisi arasındaki temel fark en kaba haliyle geleneğe bağlılık üzerinden tanımlanıyor. Hint müziğinin en tanınmış enstrümanı sitar, en tanınmış müzisyeni de sitar ustası Ravi Shankar. Ravi Shankar'ın tanınmasında onun batılı müzisyenlerle girdiği dirsek temasının da büyük bir etkisi var. Parantez içinde ünlü şarkıcı Norah Jones'un Ravi Shankar'ın kızı olduğu bilgisini vermeden de geçmeyelim.
Romance the dance, Hindi film style.
Kuşkusuz Hint müziğinin domine ettiği en önemli alan Hint sineması. Hindistan müzik endüstrisinin yüzde yetmiş ikisini film müzikleri oluşturuyor.
प्यार हुआ, इकरार हुआ, जीना यहाँ मरना यहाँ,
Hint müziğinin genel izleyici kitlesinin kulağına seslenebildiği yegane alanda Hint filmleri.
कोई छलिया जाए कहाँ। माना दिल तो है अनाड़ी, ये आवारा ही सही, अरे बोल राधा बोल संगम होगा के नहीं। हर जन्म में रंग बदल के ख्वाबों के पर्दों पे हम खिलते, हम है राही प्यार के, फिर मिलेंगे चलते चलते। हम है राही प्यार के, फिर मिलेंगे चलते चलते।
Bir dönem Türkiye'nin yazlık sinemalarının gözdesi olan Hint filmleri ve şarkıları bugün ellili yaşlarında olanların ezberinde. Raj Kapoor ve Avare şarkısının Türkiye'deki popülaritesi herkesin malumu.
आवारा हूँ, आवारा हूँ, या गर्दिश में हूँ, आसमान का तारा हूँ, आवारा हूँ, आवारा हूँ।
Bol Oscar'lı film Slumdog Millionaire'in ünlü müzisyeni Ali Rıza Rahman'ın bu film için hazırladığı müziklerle Oscar kazandığını da hatırlatalım.
Who's in the hot seat, my friend? You're into serious money. Absolutely right.
Gezginlerimiz Hindistan'a ayak bastıklarından beri bindikleri her araçta Hint müziği onlara eşlik etti. Bugün Cochin şehrinin kanallarına doğru ilerlerken de Hint ezgileri kötü geçen bir gecenin kalıntılarını siliyor.
Fort Cochin'deki ikinci günümüze Backwater sularındaki kanallardaki e, bir turla başlıyoruz. Bu e, binlerce adadan oluşan kanallardaki e, bu turumuzda beş bin civarında balıkçı ailesinin de yaşadığı söylendi bize. Bu ailelerin yanlarındaki işte bu e, yaşadığı yerlerden geçiyoruz. Her yer kokonat ağacı. E, tur rehberimiz az önce bize buranın özelliklerinden bahsetti ve dedi ki işte bu Kerala ismi e, kokonat ağaçlarından gelir. Kokonat ağaçları da görüyorsunuz. Her tarafta bu ağaçlardan var.
Bu turda sanıyorum istiridye toplayanları da göreceğiz. Kokonat ağaçlarını işleyenleri, o meyveleri toplayanları da göreceğiz. Şu anda e, tura yeni başladık. Görüyorsunuz her taraf yemyeşil. Yine ama inanılmaz bir sıcak var. E, turumuzda çok fazla insan yok. Bu insanları tanımak için teker teker e, kaptan sordu, rehber sordu daha doğrusu. Nerelerden katılıyorsunuz diye. E, Belçika'dan, Rusya'dan, Almanya'dan, değişik e, ülkelerden turistler var. E, biz de Türkiye'den katılanlar olarak e, burada bulunduğumuzu söyledik. E, Yurdal da kendisi de Konya'dan katıldığını söyledi ve böylece Konya'nın adını da buralarda Hindistan ellerinde duyurmuş olduk. Teşekkür ederiz.
Mev- Mevlana, Sufilik falan hepsi beraber yani. Mevlana çok önemli bir Türkiye'nin.
Evet, turumuza devam ediyoruz. Bakalım ne olacak.
Gezginlerimizin bugün çıktıkları tekne turu Kerala Turizm Geliştirme Kurumu'nun düzenlediği günübirlik bir tur ve Kochi'nin durgun kanallarla çevrili adaları arasında yolcularına sakin, doğayla iç içe bir gezinti sunuyor. Kerala'nın Hindistan cevizi ormanlarıyla çevrili doğasında gezginlerimiz hallerinden oldukça memnun.
मुझको हुई न खबर, चोरी चोरी छुप छुप कर। ले गई ले गई दिल ले गई ले गई ले गई ले गई दिल ले गई ले गई।
Bu burayı görünce şurası Niko'ya az önce e, Amazonları hatırlattı. Bana dedi ki Amazonlara çok benziyor değil mi dedi. Evet. Çünkü zaten aynı bitki örtüsü, aynı ekvator kuşağında olduğu için çok sıcak, çok nemli, çok yağış alan bölgeler bunlar. Ve genellikle de bitki örtüsü birbirine çok yakın. Çok yüksek miktarda e, hayvan ve bitki çeşitliliğine sahip bu bölgeler. E, ben de görünce evet onu söyledim. E, biraz önce yanımızdan bir şey geçti. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. E, hakikaten çok e, güzel hayvanlarla, bitkilerle bu kadar yakın iç içe olmak. E, bunları yaşamaya devam edeceğiz herhalde. Sizlere de göstermeye devam edeceğiz.
दर्द दिल दर्द जिगर जमाने को दिखाना है, दर्द दिल दर्द जिगर।
No, no, no. This first one, that's directly you know, that doing this, it will heat and salt. That drops will come, natural drops will come. The infant can do.
Hindistan cevizi bu ülkenin her şeyi. Bu ülke ve bu çevresindeki ülkeler Hindistan cevizinden her şey yapıyorlar. Gerçi Hindistan cevizi sadece bu ülkede değil, Avrupa'nın ve dünyanın her yerinde hemen hemen yararlanılan bir e, meyve türü.
Ah, he is cutting slightly with the flat knife, you know, a special knife.
Şu ana kadar çok güzel gidiyor. Şimdi de küçük kanal gezisine başlayacağız. Teknelere binebilirsek. Her şey de mükemmel gidiyor. Oh. Her konuya yedi sekiz kişi alıyorlar. En son biz kaldık. Bir tane de misafirimiz, mecbur misafirimiz var. Hadi çocuklar, sizi bekliyoruz. Fotoğrafçılar. Adımcam sizi bekliyor. Hadi hadi.
Ortaya. Ha.
Kalem istiyor bunlar şey.
Kalem kalem. Bunlar okul çocuğu.
Okul çocuğu.
We go.
Gel. You wait, you wait. You wait, we are coming. Evet, çok güzel bir kano gezisinden döndük. Tekneden döndük. Şimdi kanoyla daha dar kanallarda gezimize devam ediyoruz. Ee, oldukça mutluyuz bugün gene. Sessizlik.
Dün insanların içindeydik. Bugün doğadayız.
Doğa, doğanın içindeyiz.
Hindistan'ın doğası da bir başka güzel.
Doğası da Goa'sı kadar güzel.
Evet, gayet güzel.
Evet, evet. Kerala hele e, hepimiz çok beğendik. Burası çok düzgün, çok temiz. E, enteresan, çok güzel bir yer burası.
Turumuzu bitirdik, otelimize döndük, duşumuzu aldık. Şimdi limana gidiyoruz ve yemek için organize oluyoruz.
Şimdi limana gidiyoruz. Ne yiyoruz?
Hadi.
Yemek için organize oluyoruz. Ee, bu arada Sri Lanka'da bulunan tanıdığımız üç arkadaş, üç Türk arkadaş e, tesadüf eseri buraya geldiler. Onlarla da karşılaşacağız birazdan. Daha merhaba diyemedik. Onlar da yukarıda dinleniyorlarmış. Onları da size tanıştırmayı istiyoruz, diliyoruz. Ama şu anda e, ışık gitmeden, ışık gitmeden limana doğru koşarak uzaklaşıyoruz.
Limana koşturuyoruz. Hadi bakalım. Yürü.
One, two, three. Haydi bakalım.
Gezgin dörtlü fotoğraf çekmek için çıktıkları bu uzun seyahatin başından beri gün doğumu ve gün batımı gibi fotoğraf için kritik derecede önemli olan vakitleri hep değerlendirdi. Bu akşam üzeri de aynı şey için ışığı yakalamak için koşuyorlar.
Doğal, yaşayan, gerçekçi belgesel fotoğraflar elde edebilmek için anahtar kelime sabırdır. Sabırlı olmak çok önemli. Çünkü sabrettiğiniz zaman mutlaka bir sonuç alırsınız. Şu anda ışık tam istediğimiz seviyelerde. Burada da çok güzel bir ışık var. Ee, buradan malzeme taşıyorlar ve biz e, taşıyan kişi gelip gittikçe deklanşörümüze basıyoruz ve iyi bir fotoğraf elde etmeye çalışıyoruz. Burası hakikaten şu anda fotoğraf çekmek için çok güzel bir yer. Bu gibi çekimlerde başta e, yerel insanlar size alışık olmadıkları için tereddütlü davranırlar. Ama burada durmaya devam eder, fotoğraf çekmeye devam ederseniz size alışacaklardır ve ardından e, sizi umursamadan kendi işlerine devam ettikçe daha doğal, daha güzel fotoğraflar ortaya çıkar. Evet. Çok güzel. Güzel bir yer değil mi burası?
Çok güzel.
Hindistan'da mümkün olduğu kadar turistik yerlerden uzak durmaya ve turizmden olumsuz şekilde etkilenmemiş yerlerde fotoğraflar çekmeye çalışıyoruz. Burası da o yerlerden birisi. E, toptancıların yer aldığı, yerel halkın ve tüccarların gelip alışveriş yaptığı, üretimin olduğu bir yer. E, bir şehri gezerken bu türlü yerlerde çok daha iyi doğal fotoğraflar yakalanabilir. Ayrıca limanlar ve tren garları da güzel fotoğraflar çekmek için iyi yerlerdir.
Fotoğraf çektiğiniz zaman bu fotoğrafları modellerinizle, çektiğiniz insanlarla paylaşın. Ee, onlar e, bu fotoğrafları görmekten mutlu olacaktır. Siz de bu fotoğrafları onlarla paylaşmanın mutluluğunu yaşayın. Halkı, şehri, yaşamı daha iyi hissedeceksiniz.
Zooby-Doo, param pam. Zooby-dooby, zooby-dooby, pam para, zooby-dooby, param pam.
Gezginlerimiz için Koçin'de son akşam. Bu gece Kerala'da buluştukları gezgin dostları da onlara eşlik ediyor.
Koçin'de ikinci akşamımızda aynı restoranda buluştuk. Ve bu sefer üç misafirimiz var. Türkiye'den gelen üç arkadaş ve işin enteresan tarafı Sri Lanka'dan geliyorlar. Biz de Sri Lanka'ya gideceğimiz için onları tabii ki merakla dinleyeceğiz. Kendileri burada. Yemeğimizi yedikten sonra otelimize geçip orada muhabbete devam edeceğiz ve bütün bilgileri almak istiyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Fort Kochi'de e, karşılaştığımız Türkiye'den dostlar, arkadaşlar var. Onları tanımak istiyoruz biraz. E, Pırıl'ı, Pırılya'yı ben daha önceden tanıyorum. E, Güney Amerika ile ilgili çok güzel bir kitap e, yazdı. E, Hayata Parantez diye. Ben Güney Amerika'yı gezmeden önce, dolaşmadan önce o kitabı okuyarak gitmiştim. Gerçekten çok faydalandım. Onunla burada karşılaşmak çok ilginç e, ve çok güzel oldu. E, onu ve arkadaşlarını tanımaktan mutluluk duyuyoruz. E, şimdi öğren- öğrenmek istiyorum.
Aynı şekilde.
Ne zamandır geziyorsunuz? E, Hindistan'ı ne zaman aklınıza getirdiniz? E, ne kadardır buradasınız ve ne kadar gezmeyi planlıyorsunuz?
Aslında Hindistan'a bugün itibariyle geldik. Önümüzdeki yaklaşık bir ay boyunca Hindistan'da olacağız. Şu an Kochi en e, güneybatı gibi bir noktasındayız diyebiliriz. Buradan başlayarak bütün kuzeye doğru e, tüm Hindistan'ı yavaş yavaş bir ay içinde gezmeyi planlıyoruz.
E, sadece Hindistan değil ama plan.
Sadece Hindistan değil, e, Ezgi ile birlikte e, toplamda kırk beş gün geçireceğiz. Sinan'la ben aslında altı ay kadar bir süre tüm Asya'yı e, gezmeyi hedefledik. Sri Lanka'dan başladık, e, işte Hindistan üzerinden sonra bir uçuyoruz. Güneydoğu Asya'ya geçeceğiz. Güneydoğu Asya'da Malezya, Endonezya, e, Tayland, Vietnam, Laos, Kamboçya.
Harika. Harika. Size iyi yolculuklar diliyoruz.
Size de.
Ee, umarım hep yollarda geçer zamanınız. Mutlu olursunuz.
Belki yine karşılaşırız.
Belki yine yollarda bir yerlerde karşılaşırız.
Bir yerlerde karşılaşırız.
Neden olmasın? Ee, sağ olun, var olun.
Siz de.
Siz de teşekkür ederiz.
Bugün on birinci günümüz.
Hindistan'a ayak basalı on birinci günümüz.
Evet, e, Koçin'den ayrılıyoruz. Nereye gidiyoruz abi?
Bugün buradan ayrılıp artık houseboatlara bineceğimiz bölgeye geçiyoruz. Alleppey kentine gideceğiz buradan.
Yani yüzen gemi mi oluyor?
Evet, yüzen gemilere bineceğiz. E, yüzen otel de denebilir ona.
Otel diye.
Kanalların içinde gezen tekneden, e, teknelere o e, yüzen otel demek daha doğru olur sanıyorum. Orada e, vahşi yaşamın içinde doğayla baş başa bir e, tam gün e, ve gece geçireceğiz. E, birazdan oraya doğru yola çıkacağız. Ondan sonra yolumuz Periyar Vahşi Yaşam Bölgesi'ne geçeceğiz. Oraya uğrayacak. Şimdilik e, buradan gayet memnunuz. Koçin bizim için gayet iyi geçti. Çok güzel bir bölge. Kerala bölgesi özellikle çok güzel. E, yine Kerala'ya bağlı, Kerala eyaletine bağlı bir bölge bizim gideceğimiz Alleppey kenti. Alleppey'de e, bizi teknemiz bekliyor.
Hindistan'ın gezgin dörtlüsü bugün Koçin şehrinden ayrılıp Kerala turizminde öne çıkan Backwaters turuna katılıyorlar. Durgun kanallarda yüzen evlerden birine binip Güney Hindistan doğasının tadını çıkaracakları için oldukça keyifliler.
Munni बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए।
Teknemize gelmiş bulunuyoruz. Teknemiz gördüğünüz gibi son derece büyük, geniş, rahat ve e, lüks. Ve bütün bu tekne bize ait. Çünkü üç tane oda var sadece.
Öyle mi? Üç bize mi ait?
Bütün bu teknede sadece ve sadece biz kalıyoruz. Ee, bu lükse biz alışmadık. Yani ben böyle hayatımda böyle lüks görmedim.
Nasıl yani?
Biz gezginler için...
Karşılaştığımız e, arkadaşlar da bizimle beraber. Onu da yedi kişiyiz yani.
Evet, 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 evet. Şu anda yedi kişiyiz.
Yani yedi kişi, üç oda yedi kişi.
yedi kişiyiz. Ee, karşılaştığımız diğer Türk arkadaşlar da bizimle birlikte geldiler. Buraya yerleştik. Biraz sonra hareket edeceğiz.
Gezginlerimizin gece boyunca vakitlerini geçirecekleri yüzen evler buradaki her şey gibi Hindistan cevizi ağacından yapılıyor. Gezginlerimizin de belirttiği gibi mütevazi görüntüsünün aksine yolcularına oldukça lüks bir ortam sunuyor. Bu yüzen evlerin klimalı, televizyonlu, hatta çift katlı ve balkonlu olanları bile mevcut.
Şimdi bu tekne evlerin güzelliği yirmi dört saat kanalların içinde bir otelde kalıyormuşuz gibi kalacağız. Çok rahat bir şekilde yemeğimizi yiyeceğiz. Akşam yatacağız, sabah kalkacağız, fotoğraflar çekeceğiz. Ve yirmi dört saat kanalları keşfedeceğiz. Bu çok güzel. Bizim için de dinlendirici olacak. Çünkü e, tren, e, seyahat derken bugüne kadar yorucu bir e, yolculuk yapmıştık. yirmi dört saat bir dinlenmeye geçiyoruz. Doğru mu?
Evet, fiyattan da bahsedelim. Bu teknelerde yirmi dört saat e, otel olarak da kullanıyorsunuz. Kanallarda dolaşıyorsunuz. Üç öğün yemek yiyorsunuz. E, sıcak içeceklerin tamamı, ara yiyeceklerin tamamı yine e, Bu şirkete ait. Ödediğiniz para yaklaşık olarak kişi başına kırk dolar.
Kerala'ya ziyarete gelenlere mutlaka önerilen Backwaters kanal turu buralardaki en gözde turistik faaliyet. Gezginlerimiz de Hindistan'a ayak bastıklarından beri ilk kez tam olarak tatil yapıyorlar.
Teknedeki ilk öğle yemeğimizi yiyoruz.
Haftaya fotoğraf gezginleri Hindistan'ın keşfedildiği yerde. Yüzen evleriyle Umman Denizi'nden Hint Okyanusu'na güney yönünde ilerleyen gezginler onları bekleyen maceraları hayal ediyor. Hint mutfağının sırlı lezzetleri ve muhteşem gün batımlarıyla Hindistan'a daha da çok bağlanan gezginler bu kez objektiflerini vahşi yaşam bölgesi Periyar'a çeviriyorlar.
Seni sevdik Hindistan.
Kıyıdan Hindistan'ın içlerine doğru ilerleyen fotoğrafın gezgin dörtlüsü için Hindistan'ın sürprizleri bitmiyor.
Güney Hindistan keşfedilmeyi bekliyor ve biz de bunun için buradayız.
Dünyanın farklı kültürleri ve lezzetleri için fotoğraf gezgini haftaya yine bu ekranda.